Şu anda bulunduğumuz yer Tercan ilçesine bağlı Üçpınar Köyü Vank Kilisesi. Şu anda gördüğümüz yer. Evet. Tercan'a uzaklığı yirmi kilometre. Gördüğümüz kuş figürleri. Papazın yeri olarak söylenen yer ve giriş kapısı. Giriş kapısının üzerinde Ermenice kitabeler yazmakta. Evet. Şu anda gördüğümüz yer. Harabe şeklinde. Şu kitabe Ermenice yazılar yazıyor. Evet, şu anda içine giriyoruz. Evet, şu anda dışarıdan gördüğümüz binanın içindeyiz. Harabe şeklinde. Tarih yok olmak üzere. Gördüğünüz gibi. Çift tarafta küçük küçük odacıklar diyelim. Odacıklar bulunuyor. Evet. Mimari olarak harika bir yer. Evet. Şimdi dışarı çıkacağız ve önünde bulunan, üzerinde çeşitli figürler, hac işareti bulunan tikili bir taş. Evet. Şu anda gördüğünüz Evet. İçeride bahsettiğimiz dikili taş üzerinde haç işareti bulunmakta. İşlemeciliği harika. Evet, gördüğünüz gibi kuş figürleri. Bu da harap olmuş şeklinde. Evet, şu anda gördüğümüz bina. Evet. Bu binadan yaklaşık elli metre ileride bu taşların daha büyüğü. Onları da az önce, biraz önce göreceğiz. Evet. Buradan ayrılıyoruz. Evet. Binayı görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bazı yerler harap olmuş şeklinde. Ama halen daha ayakta. Gördüğünüz gibi. Evet. Etrafı açık bir alan. Ana bina aşağıda. Bu halen daha dimdik ayakta. Bahçesinde bulunan bazı binalar harap şeklinde. Onu da birazdan göreceğiz. Konum olarak küre şeklinde bir oğun içine harika şekilde yapılmış. Şu anda gördüğümüz yer. Evet. Ovaya hakim bir yerde. Evet, görüyoruz şu anda. Evet, dikili taşlara gidiyoruz. Papazın yerine tıkabilen yer.
Evet, az önce bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi. Bunlar sapasağlam, halen ayakta. Üzerlerinde çeşitli figürler var. Figürlerin en büyüğü ise hac işaretleri. En altta, ikisinin de en altında Ermenice kitabe yazmaktadır. Görüyorsunuz. Evet, daha yakına gidiyoruz. Bunlar üç taneymiş ama birini ne yazık ki yerinden sökmüşler. Bazı kitaplarda bunlara şapel diye ad veriliyor. Bunlar şapel. Gördüğünüz gibi halen daha ayaktalar. Dimdik. Altta bulunan kare yerler ise kitabe. Görüyorsunuz. İşlemeciliği harikadan öte. Görüyorsunuz. Evet, bunların üçüncüsü ise bunlar en arkada yıkılmış şekilde görüyorsunuz. Şu kitaba Ermenice. Altta hac işaretleri. Evet. Görüyoruz. Evet. Söylediğimiz üçüncü dikili taş. Harabe şeklinde. Evet. Bunun üzerinde de çeşit var. Söküldüğü çukur. Evet. Görüyoruz. Evet. Arkadan görünüşü. Görünüyor. Evet.
Ana bina.